Zombiler nerede?
Ha, zombi.
Cenaze olan kim?
Ya bu ne amına koyayım Ali sen niye tek erkeksin?
Ali. <laughs>
Cenaze olan kim?
Oğlum erkek karakter vardı anasını satayım.
Zenci bile. <laughs>
Siz kendiniz seçmediniz.
Şeyleri
Abim zombi diyarına gitti.
Yok zaten aşağı inecektiniz de.
epik olan şeyleri şeye...
<laughs> Ananı sik.
Öldüm mü ya?
Ah,
Öldüm.
Amına koyayım sana. Öldün mü?
Eşyalarımı alsanıza.
Silah
Sen ben konuşmadığın için psikoloji hiçbir bok anlaşılmıyor kardeşim.
Şey asansör nasıl çağrılıyor?
Başka düğmeye basınca konuş.
Asansör orada zaten.
Asansör orada. Aşağı in.
Ha, atla atla üstüne atla.
Ya sikerim abi böyle işi.
Ya tövbe yarabbim.
Bak şunlardan
Ama Ali sen harbi kaşınıyorsun ha. Ne işin var asansörün üstünde?
Ya oğlum asansör yoktu orada amına koyayım.
Lan asansör oradaydı. Ben sana gönderdim asansörü.
Ben göremedim ki amına koyayım. Tuşa bastım inmeye başladım ama yoktu. Kayıt var amına koyayım, göstertirme şunu.
Aç şey yapıyor.
Bir daha dışarı. Ha. Bir bas. Ha, oldu. Sen de donuyor mu oyun? Yo. Ha, tamam. Donuyorsa epik epik var ya, epik oluyor ya onları. Nerede bu palmiyeler anasını satayım? Bak Fatih bak.
Lan bu geyiği tuttum Ali abi, nasıl öldürüyoruz?
Şunlardan on beş tane toplamamız lazım.
Ama işte baltan yok ki senin. Neredesin sen?
Yok yok, gelin şunu öldürek.
Geliyorum geliyorum.
Ne lan?
Tuttum tuttum, kaçamıyor.
Neyi?
Geyik.
Allahu Ekber. Allah Allah Allah.
Vur. Vur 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 vur.
Öldü. E F diyor. F'e basıyorum. Ha, Ali alıyor.
Başka biri geliyor. Şu içerideki lootları alsın.
Geyik kafasını is. Oğlum bu ne lan? Bir tane geyik öldürdük, iki tane kafa çıktı.
Bak bu çantayı biri alsın. Bu çantayı biri alsın. Bak çanta var.
Nerede?
Nerede?